Şimdi elimizde şöyle bir proje olduğunu varsayalım. Bu projeye göre bazı tabii eksikler var. Bunları tamamlayalım hızlıca. Şurasında beşli olduğunu gösterelim. Yani bizim hattımız neymiş? 3 faz bir nötr, bir de toprak olan 5 hatlı, 30 miliamper hayat koruma olan ve 40 amperde şey olan, açma akımı olan bir kaçak akım rölesi varmış. Şöyle bakalım. Şurada 3 faz nötr sayaçtan geliyor. Toprakta toprak barası, ana sayaç kısmındaki toprak barasından geliyor. Girdi çıktı. Renk standartlarımız bir önceki videoda siyahla başlamıştık ama şöyle gerçekte piyasada şöyle kullananlar var, çok sıkça kullananlar var. Siyah, gri, kahverengi şeklinde kullananlar var. TS standardı ve EIG standardına göre kahverengi, siyah, gri şeklinde bir standart var. Ya piyasada birçok şey kullanılıyor ama proje şey anlamında bu şekilde. 3 faz nötr aynı şekilde şuradan çıktı. Hepsinde esnek enyaf kablo kullandığımız için ne yaptık? Hepsini köprülerini kullandık. Şu şekilde köprülü ikili yüksükler kullandık. Ne yapacağız? Sırasıyla şunu kahverengi kısmına, şunu işte siyah, en sondakinde griye bağlamak suretiyle üst taraflar, yani giriş burada şöyle. Bu bir ev tipi pano gibi düşündük. Üstten girdik, üstten çıktık. Ama duruma göre üstten girersin, alttan çıkarsın. Alttan girersin, üstten çıkarsın. Bir sürü farklı varyasyonlar olabilir. Burada B tipi sigorta kullandık. Bunu özellikle vurgulayalım. Prizler için diyebilirsiniz ki hep B kullanmışsınız, 6 kullanmışsınız, 10 kullanmışsınız. Bu standart dışı. Evet, prizler için 16 kullanılır aslında. Ama elimizde şu anda 10 vardı. Bunu göstermek için yaptık. Prizler için standart 16'dır. Lambalar için 10 kullanabilirsiniz ama ben 6 kullanılmasından yanayım. Çünkü günümüzde LED teknolojisi kullanılıyor. LED teknolojisi kullandığı için de tüm lambalar bir evde, yani biz tabii ki küçük 3+1 bir standart evden bahsediyoruz. Böyle bir evde tüm lambalar aynı anda yansa 1 amper geçmez. Dolayısıyla yani 2000 watt yani 1 amper ya 500 wattı geçmez ya, tahmin etmiyorum. Yani 1 veya 2 amper civarında bir akım geçebilir en fazla. Şurada da arkadaşlar Nötrümüzü aldık. Nötr barası, nötr klemensi yaptık. Şunu da toprak klemensi yaparak olayı çözdük. Şuradan şunun işte bir priz linyesi olduğunu varsaydık. Şunun da şuraya bir tane de işte atıyorum şunlardan bir tanesinden de faz çıkarak şu 6 amperden diyelim faz çıkarak bunu da şey linyesi, lamba linyesi yapabiliriz. İşte yani kısaca bu şekilde. Renk standartları, evet, renk standartları bir önceki videoda farklıydı. Ama gerçek hayatta şöyle uygulamalar var. Biz bunu panoculardan görüyoruz. Yıllardır da gerçekte piyasada gördüğümüz işlem. Mesela siyah, gri kahverengi kullananlar var. İşte bu şekilde kullananlar var. Kahverengi, siyah gri kullananlar var. Ondan sonra ama yani bu konuda ben biraz önce sordum panoculara da. Siz niye siyah, gri, kahverengi kullanıyorsunuz? Bu konuda işte çeşitli işte şeyler var hocam diyor. İhtilaflar var. Biz siyah, gri, kahverengi kullanıyoruz. Başkası başka kullanıyor. Bu konuda tam bir şey yok diyorlar. Yani piyasada illa bu şekilde göreceğiz diye beklemeyin. Ben evet standardın bu olduğunu biliyorum ama genelde piyasada siyah, gri, kahverengiyi daha çok görüyorum. Özellikle Ankara bölgesinde. Panocuların çoğu öyle yapıyor. Ama evet, EIG standardına göre renk standardı bu şekildedir. Dediğim gibi prizler için 16 amper kullanacaksınız ama burada elimizde 10 olduğu için ve 10 kullanmak zorunda kaldık. Yani gösteri amacıyla burada tabii ki. Ondan sonra lambalar için de 10 kullanmalısınız. 6 da kullanabilirsiniz. 6'da da sıkıntı yok. Ondan sonra bu şekilde diyoruz arkadaşlar. Linyeye kaç tane priz bağlanacağı bellidir. Ortalama dağıtırsınız işte kaç tane varsa. Yani yönetmelik gereği buzdolabına, yok çamaşır makinesine ayrı, bulaşık makinesine ayrı, işte fırına ayrı linye çekmenizde fayda var. Onların bazılarına kendi sigortalarını koymanızda fayda var. Daha güvenlikli olsun istiyorsanız. Bu şekilde ama gerçekte de başka türlü uygulamalar var. Çoğu da standartlara uygun değil. Standartlarda renkler bu şekilde. Toprak iletkeni sarı yeşil, nötr iletkeni mavi, 3 faz iletkeni de bu şekildedir.